Gaziantep'te sahte altın basımı yapan kuyumcu atölyesine operasyon düzenlendi. Çok miktarda sahte altın ele geçirilirken bir şahıs gözaltına alındı. Gaziantep Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sahte altın basımı yapan bir kuyumcu atölyesine operasyon düzenledi. Operasyonda sahte otuz dört gram hurda altın, seksen dört gram has altın, dört yüz on iki gram külçe altın, sekiz yüz altmış dört gram iki parça halinde levha altın, otuz iki adet baskıya hazır lira altın, doksan bir adet baskıya hazır çeyrek altın, yedi adet basılmış tam altın, üç adet basılmış çeyrek altın, bir adet on sekiz gramlık basılmamış iki buçukluk altın, on üç adet basılmış bir gramlık altın, bir adet baskıya hazır reşat altın, bir adet basılmış reşat altın, yedi adet beşi birlik tabir edilen altın yapımında kullanılan kalıp, yetmiş sekiz adet altın yapımında kullanılan kalıp ve altın basımında kullanılan on bir adet makine ve teçhizat ele geçirildi. Olayla ilgili yakalanan ve üç ayrı suçtan aranması olduğu tespit edilen şüpheli hakkında işlem başlatıldı.